Merhaba saygıdeğer izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün hep beraber dana antrikot yapacağız. Biliyorsunuz dana antrikot dananın sırt kısmında çıkan yağ yüzde dokuz oranında mermerimsi bir yapıda lezzetli bir ettir. Pirzolanın kemiksiz halidir. Şimdi yüz seksen gram dana antrikotumuz var. Bunu güzelce marine ediyoruz. Marine için zeytinyağı kullanıyoruz. Tuz, karabiber ve az bir kekikle güzelce marine edeceğiz. Bunu dinlendireceğiz. Bu dinlenirken biz de diğer ürünlerimizi doğramaya başlayacağız. Ee, buna sos yapacağız. Sos için de iki adet çarlısyon biber, bir adet domates, bir adet kırmızı soğan, dört adet mantar, iki diş sarımsak. Şimdi etimizi güzelce marine ettik. Bir parmak kalınlığında doğrayın etinizi. Kesinlikle fazla ince yapmayın, dövmeyin de. Çünkü mermerimsi bir yapısı olduğu için güzelce yumuşayacaktır ve güzel pişmesi de çok olacaktır. Şimdi soğanımızı, biberimizi, mantarımızı jülyen bir şekilde doğruyoruz. Ve bunları doğradıktan sonra, malzememizi doğradıktan sonra sos yapacağız. Sos yaptıktan sonra etimizi mangalda pişireceğiz. Güzelce mühürleme işlemi yapacağız. Daha sonra tekrar getirip etimizi sosumuz içine koyup servis yapacağız. Evet, bütün malzemelerimizi seri bir şekilde doğradık. Doğrama işlemimiz bitmek üzere. Mantarlar, mantarların sonuncusunu da doğruyorum ve sarımsağımı da güzelce bir eziyorum. Evet, şimdi sarımsaklarımızı patlatıyoruz. Böyle güzelce daha sonra küçük küçük doğrayacağız. Evet, sarımsaktan sonra hemen kekiğimizi doğruyoruz. Sadece fazla değil, iki üç yaprak kekik doğramamız yeterli olacak.
Tavamızı ocağa koyduk. iki üç kaşık yağ ilave ettik. Ocağımızın altını yaktık. Soğanlarımızı ilave ettik. Şimdi soğanlarımızı kavuracağız. Soğanlarımızı orta kısık ateşte kavuruyoruz. Daha sonra biberlerimizi ilave edeceğiz. Evet, biberlerimizi de ekledik. Güzelce bunları da kavuruyoruz. Biber ve soğanı kavururken ocağımın altını yüksek ateşte yakmadım. Orta kısık ateşte pişiriyorum. Mantarımı ve sarımsağımı da ekliyorum. Şimdi hep beraber bütünleşinceye kadar kavurup domatesimi ilave edeceğim. Domatesten sonra güzelce salçamızı ilave edeceğiz ve baharatlarımızı ekleyip ocakta kaynamaya bırakacağız. Bütün malzememizi güzelce kavurduktan sonra salçamızı ekledik. Salçadan sonra baharat vereceğiz. Baharattan sonra iki su bardağı su ilave edeceğiz. Gördüğünüz gibi pul biber, tuz, karabiber ve az da kekik. Çok az bir kimyon vereceğim ki biraz koku aroması farklı olsun. Kimyonu fazla vermemeye özen gösterin. Özellikle malzememizi de güzel kavuralım ki yanmasın. Hem lezzet daha güzel olacak hem damak tadınıza hitap edecektir. Evet, şu anda yemeğimizin en lezzetli yeri etimizi mangalda pişirmeye. Arkadaşlar, mühürleme dediğimiz işlemi yapacağız. Şimdi mangalımız sıcak olacak. Etimiz suyunu salmaması için sağlı sollu mühürleyeceğiz. Etimizi fazla pişirmeyeceğiz. Çünkü tavada bir on dakika daha pişireceğiz ki yumuşak olsun. Etimiz de suyunu kaybetmesin diye kömürümüzün özellikle yanmasına dikkat edelim. Fazla aşırı yüksek de olmasın, çok düşük de olmasın. Şu etin lezzetine, güzelliğine bakar mısınız? Etimin bir tarafı pişti. Şimdi çevireceğim. Göreceksiniz mühürleme işini, ızgaranın da izini. Evet, gördüğünüz gibi müthiş. Bu şekilde bile yiyebilirsiniz. Ama biz özellikle siz farklı bir tatta yiyin diye sosun içinde pişireceğiz. Evet, iki, diğer tarafını da aynı bu şekilde pişiriyorum. Fazla pişirmeyeceğim. Eti de kurutmayacağım. Izgarada, mangalda altı, beş altı dakika gibi bir süre bizim için yeterli olacaktır. Ve pişirme işlemi olduktan sonra tekrar tavamızın başına gideceğiz.
Şimdi mangalda yarı pişirdiğim etimi alıyorum. Tavamın içindeki sosun içine ilave edeceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz sosumuz da kıvamını aldı. Gayet şık ve güzel duruyor. Hem de lezzetli duruyor. Evet. Yaklaşık böyle on dakika kaynatacağız. on dakika kısık ateşte kaynaması yeterli olacaktır. Şunun lezzetine, aromasına bakar mısınız? Sosun koyusuna, koyuluğuna, kıvamına. Evet, baharat oranını ayarladıktan sonra çok lezzetli olacaktır. Arkadaşlar bugün hep beraber dana antrikot yaptık. Ben sebze sosu yaptım. Soğan, biber, mantarlı. Siz istiyorsanız farklı sos yapabilirsiniz. Sadece et olarak da yiyebilirsiniz. Sosu da yanında sunabilirsiniz. Böyle daha güzel olacağını düşündüğüm için ben böyle yaptım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, lezzetle kalın diyoruz. E şimdi yemeğimizi servise hazırlıyoruz.